Koronavirüsü yok eden ilaç bulundu. Koronavirüs yok eden ilaç Kütahya'da bulundu. Bunu sağlıkçılar da kullanıyor, koronavirüse yakalananlar da kullanıyor ve koronavirüsü ayakta atlatıyor. Kütahya merkezde aktarcılık yapan İdris Doğan, yirmi bir adet bitkinin karışımı ile özel koronavirüse karşı karışım macunu yaptığını, bu macunu sağlıkçıların da kullandığını, koronavirüse yakalananların da aldığını ve koronavirüsü ayakta atlattıklarını, bu ürünü kullananların tekrar bu karışımı aldıklarını söyledi. İdris Doğan, bu ürünün kesinlikle ilaç olmadığını, yirmi bir bitkiden oluşan bağışıklık sistemini güçlendiren doğal takviye amaçlı olduğunu ifade etti. İdris Doğan ayrıca şunları söyledi.
Bu denendi, onaylandı. Ama tabii ki kullananlar bilir. elli kişiye kadar koronadan iyileşen insanlar, biz kendi gözü, gözümüzle gördük. beş yüz kişiye belki bu macunu sattık. Herkes de memnun. Ama maalesef gelen oluyor. Gelen oldu mu alıyor. Gelmeyen oldu mu tabii çekiyorlar. Bağışıklığı süper yükselten kendi karışımımız olan bir macundur bu.
Az önce e, koronada yakalananlar kullandı ifadesini kullandınız.
Tabii tabii kullandı.
Evet.
Çok kolay atlattılar.
Ne sonuç alındı? Efendim?
Çok kolay atlattılar bunu kullananlar.
Hı hı.
Müthiş bir bağışıklığı yükselten bir üründür.
Evet. Kaç tane bitkinin karışımı?
yirmi bir bitki vardır. Ben beş altı tane saydım. Keçi boynuzu pekmezi var. Karakovan balı var içinde. Zerdeçal, zencefil, karabiber, havlucan var. Bunları saydıktan sonra öbürlerini de vermeyelim galiba. O da bizim e, ticarethanenin ürünü olduğu için insanlar gelsin, biraz da biz faydalanalım inşallah bundan.
Hı hı. Aynen. Yani sonuçta e, koronavirüse yakalanan vatandaşlar bir aldılar, memnun kaldılar ve şifa buldular.
Kesinlikle, kesinlikle. Genellikle sağlıkçılar alıyor zaten. Bak genellikle sağlıkçılar alıyor.
Yani sağlıkçılar faydasını gördüğü için devamlı alıyorlar mı?
Kesinlikle, aynen, aynen, aynen. Kesinlikle. Zaten birbirine söyleyip alıyorlar. Markası olmadığı için biz reklam da yapmıyoruz. Onlar birbirlerine söyleye söyleye gelip gelip alıyorlar. Aynı zamanda korona olmayanlar da koronadan koruyor bu. Bağışıklığı yüksek tuttuğu için koronada korunuyorlar bununla.
Yani yirmi bir tane bitkinin karışımı koronadan koruyor.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle.